Yatırım yapmak sizin, doğru yatırım fırsatlarıyla buluşturmak bizim işimiz. Merhabalar, Kabalaz Grup Gayrimenkul'den Kadir ben. Bugün Adana Yüreğir Akdeniz Mahallesi'nde 232 metrekare imarlı arsamızı sizlere buluşturuyoruz. Arsamızın 11 metre ön cephesi, 21 metre iç derinliği mevcuttur. Konum olarak mükemmel lokasyonda olup arıtma tesisine ve İbadettin Levent İlköğretim Okulu'na yürüme mesafesindedir. İster yatırımlık, ister konut inşa edebileceğiniz bu mükemmel yatırım fırsatını sizlere buluşturuyoruz. Ayrıntılı bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Kabalaz Grup Gayrimenkul güvencesiyle.